Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün derişim birimleriyle ilgili karışık soru çözümlerinde bulunacağız. Birinci sorumuz 80 ml metanol ile 120 ml su karıştırılarak bir çözelti hazırlanıyor. Şimdi dikkat edelim, İkisi de hacim hacim olarak verilmiş. Herhangi bir dönüşüm yapmama gerek yok. Bu çözeltideki metanolün hacimce yüzdesi nedir? Şimdi ikisini birleştirdiğim zaman çözelti elde ediyor muyum? Yani 200 gram çözeltimiz. O zaman 200 gram çözeltide ne kadar metanol var? 80 gram varsa yüzde kaç vardır? X eşittir yüzde 40 vardır. Hacimce yüzde bildiğimiz basit bir orantıyla çözdük. Şimdi 8 molarlık amonyak çözeltisinin yoğunluğu 0,68 gram bölü mililitredir. Buna göre bu çözeltinin kütlece yüzde derişim değeri kaçtır? Şimdi bildiğimiz bir formülümüz var. Bu içinde kütlece yüzdeyi de içeren, molariteyi de içeren, yazalım onu. Molarite eşittir yüzde çarpı D çarpı 10 bölü mol kütlesi. Şimdi yerine yazalım. 8 molarlıkmış. Yüzdesi bilinmiyor. D'si 0,68 çarpı 10. 10 formülde var olan bir sayı. Mol kütlesi de 17. Şimdi 17 ile şurayı sadeleştirirsek 0,04 yapar. 0,04'ü 10 ile çarparsak 0,4 olur. Yani yüzde eşittir 8 bölü 0,4. O da eşittir yüzde 20'lik bir çözeltiymiş deriz. Üçüncü sorumuzda 54 gram suda 296 gram magnezyum nitrat çözülerek bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltideki suyun mol kesri nedir? Şimdi mol kesrini bulmak için H2O'nun mol kesrini bulmak için NH2O bölü N toplam yapacağız değil mi? Mol kesri de bir derişim birimi. O zaman önce molleri bulalım. Mol eşittir 54 bölü 18. Suyun 54'ü 18'e bölersem 3 mol. Şeyi de bölelim. Şurada. N eşittir 296 bölü 148. Tam iki katı. <coughs> Pardon. İki katı. Şimdi ne yapacağız? N su, suyun mol kesri ya da X su diyelim eşittir. Suyun molü 3. Toplam mol 2 artı 3 yani 3 bölü 5 bunun mol kesrini verir bize.
Şimdi bir ppm sorusu var. Bakın her tür derişim birimleri var burada. 10 kilogramlık bir şehir şebekesi su örneğinde 420 miligram kurşun 2 olduğu belirleniyor. Buna göre şehir şebekesindeki kurşun derişimi kaç ppm'dir? Şimdi ppm ile ilgili işlem yapmadan önce şurası miligram, burası gram. Hemen dönüşümleri yapıyorum. 10 kilogram eşittir 10 çarpı 10 üzeri 6 dersem miligram olur. Yani 10 üzeri 7. Değil mi? Şimdi ikisi de aynı cinste. O zaman formülümüz neydi? Ppm eşittir buradaki çözünen maddenin miligramı veya gramı, yani şu birimlerin aynı olması gerekir. Hangisinde buluşturduğunuz önemli değil. Bölü 10 üzeri 7 çarpı 10 üzeri 6. Şunu sadeleştirirsek ne buluruz? 42 buluruz. Demek ki 42 ppm'miş. 2,02 gram potasyum nitrat tartılarak 100 gram suda çözünüyor. Buna göre bu çözeltideki potasyum nitratın molal derişimi nedir? Molalite eşittir N bölü kilogram, değil mi? Çözücünün kilogramı. O zaman önce bir mol bulmam lazım. 2,02 bölü potasyum 101, potasyum nitrat 101. İşlemi yaparsak buradan 0,02 mol bulduk. Şimdi molalite de yerine yazalım. 0,02 100 gram nedir? 0,1 kilogramdır. Bölü 0,1, buradan da 0,2 olarak molalitesini bulmuş oluruz. Evet, şimdiki sorumuz yine biraz önce çözdüğümüz soruya benziyor. Kütlece yüzde ve öz kütle verilmiş. O zaman ilk yapacağım şey şu formülü yazmak. Molarite eşittir yüzde çarpı D çarpı 10 bölü MA dedik. Şimdi verilenleri yerine yazalım. 1,2 çarpı 49 çarpı 10 bölü mol kütlesi 98 sülfürik asidin. Şu 2, şurası 12 bölü 2, 6 molarmış. Başlangıçta 6 molar maddemiz varmış. Çözeltisinin 100 mililitresine 400 mililitre su ekleniyor. Yani molarite 1 V1, molarite 2 V2. Başlangıçta 6'ymış 100 mililitrede. 400 mililitre eklendiğinde 100 artı 400 yani 500 mililitre oldu. Molaritesi ne olur? 6 bölü 5 1,2 olur. 1,2 diyoruz.
Yedinci sorumuza bakalım. 200 mililitresinde 0,06 mol sülfat iyonu bulunan alüminyum sülfat çözeltisinde alüminyum artı iyonlarının molar derişimleri nedir demiş. Şimdi önce şöyle yapalım. Alüminyum sülfatı bir iyonlaştıralım. Al2SO4 3 yazınca 2 tane alüminyum artı 3 artı 3 tane sülfat eksi 2 iyonları oluşur değil mi? İsterseniz siz devam edin videoyu durdurup, isterseniz birlikte çözelim. Burada bize ne verilmiş? Dikkatli okumak lazım. Burası verilmiş. İyonun molü 0,06 mol ise burası ne olur? 0,02 mol olur. Peki bu ne olur? 0,04 mol olur. Soru molar derişimi ne olur? Kimin? Alüminyumun. O zaman buradan devam edeceğim. Alüminyumu soruyor bana. Molar derişimi 0,04 mol. Peki kaç litre? 0,2 litre. Bölersem 0,2 molar olarak derişimini bulmuş olurum. 40 mililitre metanolden hacimce %10'luk kaç mililitre çözelti hazırlanabilir? Şimdi bir orantıda bulabileceğimiz bilgi ne? %10'luk diyor. %10'lukmuş. Yani 10 mililitresi metanolmüş. Peki 40 mililitre metanol olunca ne kadarlık çözelti elde ederiz? X eşittir bunun 4 katı olduğuna göre 400 mililitre çözelti elde ederiz. Evet, bu derişimlerden sonra bir de çözücü çözünen etkileşimleriyle ilgili sorular var burada. Onlara birlikte bakalım. Aşağıdaki kimyasal türler arasında oluşan çekim kuvvetlerinden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Yani yanlış söylenen çekim kuvveti hangisidir? Bunu bulacağız. Şimdi burada bir iyon görüyorum. Hidroklorik asit polar bir molekül. İyon ve polar molekül. Polar moleküllerdeki çekim kuvvetinin adı dipol dipoldü. Ve o zaman iyon dipol bu doğru adlandırılmış. HBr polar molekül. İki tane atomdan oluşan moleküller polardır diyorduk değil mi? Eğer aynı cinsse apolardır. Yani şöyle ise apolar ama bunun dışında farklı cinsse her zaman polar olur. O zaman dipol dipol demek gerek. Evet, dipol dipol, bu da doğru. CH4 bunları herkesin açabilmesi lazım. Eğer açmakta zorluk yaşıyorsanız 9. sınıfla ilgili hazırladığım videoyu izleyebilirsiniz. Molekülün polarlığı konusundaki video size cevap verecektir. Bu moleküle baktığımda merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok. O zaman apolar. Burası apolar. Su molekül yapısını hatırlayalım.
Polar, merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var. Apolarla polar arasında olan bağın adı indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol apolardan kaynaklanıyor. Bu da dipol. Oysa burada hidrojen bağı demiş. Yanlış. Aradığımız yanlış şık bu. Diğerlerine de bakmak istiyorum. Klor, klor. İki apolar, London kuvvetleri doğru. Hidroklorik asit, iyot. Bu polar, bu apolar. O zaman polar kısmını temsil eden dipol, apolar kısım indüklenmiş dipol. Bunlar da doğru. Şimdiki sorumuz aşağıdaki madde çiftleri arasında iyon dipol bağının olup olmadığı ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi sodyum klorür, su. Sodyum klorürle suyun arasında, yani sodyum artı klor eksi diye iyonlaşacağı için iyon dipol etkileşimleri vardır. Yani yanlış bilgi verilmiş. Su polar, klor apolar. Aralarında iyon dipol bağı olamaz. İyon yok bir defa. Bu bilgi de yanlış. Hidroklorik asit H2S. Burası polar, burası polar. Dipol dipol olur. İyon dipol olmaz. Bu da yanlış. Klor klor. Burası apolar, bu da apolar. Aralarındaki bağın adı indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol bağı değil mi? Yani yok demiş, doğru bilgi vermiş bize. Aralarında böyle bir şey yok. Magnezyum nitratla suya bakarsak buradan iyon gelir. Magnezyum, buradan nitrat gelir. Suyla iyon dipol oluşturur. Oysa yok demiş. H2S bileşi, önce soruyu okuyalım. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi birinci ifademiz H2S bileşiği karbon tetraklorür bileşiği içinde çözünür. Hemen düşüneceğim. H2S suya benziyor değil mi? Şu oksijenin yerine kükürt gelmiş. Aynı. Yani bu polar. Karbon tetraklorür apolar. Şu şekilde. Dolayısıyla birbiri içinde çözünür demiş. Hayır, çözülmez. Bu yanlış. Kurşun triklorür bileşiği hidroklorik asit bileşiği içinde çözünür. İkisi de polar. Kurşun triklorürü şöyle açmak istiyorum. Amonyağın hemen altında olduğu için amonyak gibi molekül formülü. Buradaki amonyaktaki hidrojenler burada ne olmuş? Klor olmuş. Bu polar. Hidroklorik asit de polar. Birbiri içinde çözünür. Etil alkol bileşiği su içinde çözünür. Ayrıca çözünürken hidrojen bağı da yaparlar. Dolayısıyla çok iyi çözünür diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli.
İfadelerinden hangileri yanlıştır demiş bize. İyon dipol bağı ile ilgili. Hidroklorik asit ve SO2 bileşik çiftleri arasında iyon dipol bağı bulunur. Şimdi bu molekül polar molekül. Bunlar ametallerden oluşuyor. Bu da ametalden oluşuyor. Bu da polar. Bunların arasında oluşan bağın adı dipol dipol. İyon dipol olmaz. Bu yanlış. Potasyum bromür hidroklorik asit bileşik çiftleri arasında iyon dipol bağı bulunur. Potasyum brom şeklinde iyonlaşır. Potasyum bromür. Hidroklorik asit polar, iyon dipol oluşur. Doğru. Sodyum nitrat su bileşikleri arasında iyon dipol bulunur. Evet, sodyum ve nitrat iyonlarına ayrışacağı için bu etkileşim bulunur diyoruz. Yani sadece birincisi yanlışmış. Aşağıdaki çözücü ve çözünen madde çiftlerinin birbiri içinde çözünmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Su, karbon tetraklorür. Hemen polar, apolar. Çözünmez. Doğru. Su polar, hidroklorik asit polar. Çözünür. Doğru. Karbon tetraklorür apolar. Fosfor triklorür polar. Çözünmez. HBr polar. H2S polar. Çözünür. Bu da doğru. Benzen apolar. Amonyak polar. Çözünmez. Yani bu arada benzenin apolarlığı bütün karbon ve hidrojenden oluşan, yani hidrokarbonların hepsi apolardır. Bunu unutmayalım. Evet, şimdi de son sorumuza geldik. CH4 ile HBr bileşikleri birbirine karıştırılıyor. Yargılarından hangileri yanlıştır? HBr, CBr4 içinde çözünür. Şimdi CBr4, CH metan gibi bir bileşik. Bu sefer hidrojenler kaldırılmış, brom gelmiş yerlerine. Yani apolar. HBr zaten polardı. O zaman çözünmez. İkinci soruya bakıyorum. CBr4 ve HBr molekülleri arasında dipol indüklenmiş dipol çekim kuvvetleri oluşur. Şimdi CBr4 neydi? Apolar. Bu polar. Polarda dipol çekim kuvvetleri, CBr4'te indüklenmiş dipol. O zaman bu doğrudur. HBr CBr4'ün içinde çözünmez demiş. Bu apolar, bu polar, çözünmez. O da doğru. Yani yanlış olan Adana. Evet arkadaşlar, umarım kafanızdaki soru işaretlerine biraz da olsa cevap verebilmişimdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.